Hocam, istediğiniz serum setini getirdik. Şimdi ne yapıyoruz?
Aferin. Koyun bakayım şöyle. Bu da tamam. Al bakalım. Şimdi her şeyi videoya çekeceksin, tamam mı? Yalnız yüzün çok net olması lazım. Çünkü mimikler önemli. Acıyı oradan çıkartacağız. Duyguyu yükselteceğiz. Ben de bu arada mimiklerimle destekleyeceğim. Hazır mısın?
Hazırım hocam da biz şimdi ne yapıyoruz?
Ben sana sonra anlatacağım. Şimdi sen ne diyorsam onu yap, tamam mı?
Tamam hocam. Ne oluyor kızım? Ne yapıyoruz biz ya?
Ne bileyim, yeni bir serum bağlama şekli falan herhalde. Anlamadım.
Hocam bir saniye. Işık patladı da biraz sağa gelebilir misiniz çok hafif?
Nasıl bu? İyi mi böyle?
Ha iyi hocam, tamam şimdi süper.
Hocam çok pardon, çok pardon. Biz şu anda tam olarak ne yapıyoruz acaba? Yani siz o hortumu niye oraya bağladınız?
Ben sana sonra açıklayacağım.
Bak Nisan, eğer o Sinan denen hoca benim bu Brad Pitt burnuma, bu yakışıklılığıma kalıcı bir zarar verdiyse eğer, yemin ediyorum sürünür. Onu sürüm sürüm süründürürüm Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne dahil. Ah!
Abidin sen şu işin doğrusunu söylesene bana. Sinan Hoca böyle bir şeyi boş yere yapmaz çünkü.
Ha, benim çok önemli bir işim vardı unuttum ya. Ne tutuyorsun beni? Hadi çöz.
Ne oluyor ya? Ne oluyor burada? Kaan Bey ne yapıyorsunuz Allah aşkına? Aşağı iner misiniz lütfen?
Panik yapmayın. Gerçekten kendimi asacak değilim. Prodüksiyon bu.
Kaan Bey lütfen yeter.
Ya 2 dakika izin verin, kendimi asayım ineceğim.
Kaan Bey lütfen oturur musunuz şuraya?
Ya 2 dakika izin verin, kendimi asayım, tam bu olurken keseceğiz zaten.
Kaan Bey yeter artık ya. Yaptığınız şu saçmalığa bir son verin lütfen ya. Çocuklar siz ne yapıyorsunuz esas?
Hocam.
Yani...